Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde hangi merkez en fazla yağışını hangi mevsimde, en az yağışını hangi mevsimde alıyor onu öğreneceğiz. Şeklimiz arkadaşlar Eskişehir çevresinden başlıyoruz. Kuzeydoğu Anadolu'ya kadar devam ediyoruz. Kuzeydoğu Anadolu'da arkadaşlar farklı bir renk kullandık. Daha sonra Karadeniz kıyılarında farklı bir renk kullandık. Ve oradan sonra da arkadaşlar evet, şu şekilde evet bir ne oluşturduk arkadaşlar? Bir E çizdik. Şimdi baktığımızda şöyle bu alanlara baktığımızda kırmızıyla çizdiğimiz yer arkadaşlar en fazla yağışın, yani bunun çevresini de kastediyoruz arkadaşlar. Şöyle iç bölgeler en fazla yağışını ne zaman alıyor? En fazla yağış bu alanda ilkbahar. Peki en az yağışını ne zaman alıyor? Evet, o da yaz arkadaşlar. Kuzeydoğu Anadolu'ya geldiğimizde arkadaşlar en fazla yağış yazdık zaten oraya. Evet, şuradan takip edersek en fazla yağış yaz, en az yağış kıştır arkadaşlar. Yine Karadeniz'i takip edersek en fazla yağış ne zaman arkadaşlar? Sonbahar, en az yağış ilkbahar dedik. Yine Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde de en fazla yağış ne zaman? Kış mevsimi, en az yağış evet yaz mevsimi. Evet, bu şekilde baktığımızda kolay bir şekilde buluruz. Peki bunun istisnaları var mı arkadaşlar? İstisnası var. Orta Karadeniz'de en fazla yağış kış arkadaşlar. Evet, onu unutmayalım. Yine iç bölgelerde burada arkadaşlar Erzurum, Kars, Ardahan dedik de Erzurum en fazla yağışını ilkbaharda alıyor arkadaşlar. Onu da aklımızda tutalım. Bunun dışında arkadaşlar iç kesimler ilkbahar, Kuzeydoğu Anadolu'da Erzurum, Kars ve Ardahan'da yaz, Karadeniz kıyılarında sonbahar ve Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde en fazla yağış kış mevsiminde düşer. Yine şuraları sorarsanız arkadaşlar iç bölgeler, step bölgeleri en fazla ilkbahar ve daha çok kışa, ilkbahar ve kış mevsiminde en fazla yağışlarını alırlar. Bu şekli bilirsek bunu kolay bir şekilde evet aklımızda tutabiliriz.